Bir tane kutu geldi arkadaşlar. Tam iki günde nereden geldi? Bu sefer Türkiye'den kutup maceram için bir Türk şirketi ilk defa e, kutup maceram için, kutup yolculuğum için sponsor oldu. İlk sponsorluk malzemelerim burada. E, ilk defa açmıyorum ama hiç denemedim. Sizinle birlikte deneyeceğim. Sadece kutuyu, kutuyu açıp içinde ne var ona baktım. Şimdi açıyorum. Ne olduğunu söylemiyorum. Hani Instagram'da ya da sosyal medyada yapıyorlar ya, böyle tak tuk üstlerine atıyorlar, bir anda değişiyor. Evet, ben de şimdi size öyle yapacağım. İki tane kutu çıkartıyorum ve şöyle. Evet, yeni Merinos içliklerimle tanıştıracağım sizi. Yavaş yavaş neler var burada göstereceğim. Ee, bir Türk markası woolona nokta T R. woolona nokta T R'yi alta koyuyorum linki. Göreceksiniz, tanıyacaksınız. Bol bol ee, hashtagleyeceğim. Çok güzel ürünler var. Önce bir tane size bakın bir bere aldım. Yolladılar daha doğrusu, almadım. Soğuk kutup gecelerinde ve Svalbard'da bunlarla ısınacağım. Hem yürüyüşte hem de ooo valla acayip çok rahat. Böyle renkli şeyleri seviyorum. Benim takipçilerim bilirler. Öyle çok siyah şeyler sevmem ama tabii bazı şeyler genellikle ticari olması açısından fazla satılsın diye, kolay satılsın diye koyu renklerde tercih ediyorlar. Bakın bir boyunluk da var. Bu yün. Aa, arkadaşlar bunlar Merino'dan yapılma. Yani Merino koyunlarının yünlerinden. Eskisi gibi yünler böyle vücuda dalardı, böyle kaşındırırdı beni. Hayatta giyemezdim. Şimdi çok rahat. Acayip mutluyum. Turuncu da açtı beni ha. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Evet, renkli sevdiğimi söylemiştim size. Şimdi Wolona'dan favorim iki tane e, şey var. Bir tanesi X large gelmiş. Şöyle biraz heyecanı heyecanlandırayım sizi. Ben çok heyecanlandım bu renklere açıkçası. Ee, aslında iki oğlum da bu renkleri görünce bayılacaklar. Çünkü ikisi de hasta böyle şeylere. Evet. Arkadaşlar kamuflaj. En sevdiğim renk, en sevdiğim desen. Ee, Bu X large gelmiş. Bakalım X large nasıl olacak? Oho. Süper, süper. Ben bunu arkadaşlar günlük giyerim. Vallahi içlik gibi değil bu. Normal pantolonun üstüne çok güzel giyebilirim. Evet. Ama bir favori rengim daha var. Onu da göstermeden edemeyeceğim size. Vallahi bu e, sponsor oldu diye söylemiyorum ama etiketleri çıkarıyorum bir yandan canımı acıtmasın diye giyerken. Bir de ziyan etmeyelim. Evet, turuncu arkadaşlar. Turuncu. Çok seviyorum böyle renkleri. Evet, Woolona'dan bir de sitesinde var arkadaşlar. Ee, kutupta giderken diyorlar ki pamuklu hiçbir şey giymeyeceksiniz. Çünkü pamuklu giydiğiniz zaman biliyorsunuz terlediğinizde pamuk e, suyu tutar ve üstünde kalır. Bu ne yapar? Hem ağırlaştırır sizi, yani e, kendisi ağırlaşır, hem de esen rüzgarla birlikte e, sizi dondurur. Ama yün giydiğiniz zaman içinize ya da sentetik giydiğiniz zaman e, terlediğinizde o suyu dışarı atar, buharlaştırır. E, sentetik iyidir ama en iyisi yündür. Merino'dan e, vazgeçmemek lazım. Ben o yüzden e, bir de kendime e, rica ettim. E, <laughs> komik gelebilir ama yün e, iç çamaşırı arkadaşlar. Bunlar çok önemli. E, kutuplara giderken ilk söylenen şey içinize mutlaka yün giyin. Kesinlikle ve kesinlikle iç çamaşırı, koton giymeyin. Ya e, yün giyeceksiniz ya da ipekli kumaştan giyeceksiniz. İpekli kumaş bana çok saçma geliyor. E, düğüne derneğe gitmiyoruz. Kutupa maceraya gidiyorum. O yüzden e, onu da yün aldım. Çoraplar bu arada müthiş. Hemen açıp size göstermek istiyorum. Evet, bakın arkadaşlar, uzunlukları gayet iyi. Bunu hatta hemen giymek istiyorum. Rengini çok beğendim. Aslında biraz ayağımdaki çoraplara da benziyor. Ama yerli malı, yurdun malı, yerli malından şaşmamalı arkadaşlar. Evet, daha giyerken bütün çorap yünden yapılmış. E, içliğin üstüne çekeceğim daha rahat görün diye. Evet. Şimdi size kamerayı alıp hop döndürerek şöyle Bakın, merino koyundan yapılmış çoraplar. Uzun çoraplar. Birazdan giyeceğim bunları. Göreceksiniz ama dahası var. Burada biraz farklı içliklerim var. Şimdi size onları göstermek istiyorum. Çorabı giyerken dayanamadım. Diğer üstü de giydim. Açtım mı bilmiyorum ama ben çok beğendim. Özellikle e, bu boyunluğu, bu içliği böyle normalde bakın bu şekilde bağlıyorum. Üstüne de bereyi. Evet, kayak yaparken içimde woolona içlik, dışımda yün balaklava, tabii bir de gözlük olacak. Evet, woolona sayesinde sanıyorum çok sıcak bir yolculuk geçireceğim arkadaşlar. Evet, biraz size etiketleri göstermek istiyorum. Evet, tamamen yün, yüzde yüz extra line merino wool, yani e, merino koyununun tüyünden yapılmış, made in Türkiye. Evet, burada da merino koyunumuzu ve markanın logosunu görüyorsunuz. Tabii e, burada bir satış yapma peşinde değilim ama sponsor olduğum firmaları, kişileri e, de burada kendi kanalımdan, kendi YouTube kanalımdan ve web sitemden duyuracağım sizlere ki sizler de onlarla tanışın. E, bu zorlu yolculukta kimlerin beni desteklediğini, hangi malzemelerle desteklediğini siz de tanımış, öğrenmiş olursunuz. Belki sizin de ihtiyacınız olursa alırsınız ki e, ben daha yani bakın sokakta falan giymedim. İlk defa Zorhane'de e, kendi garajımda sizlerin önünde açtım. E, ve emin olabilirsiniz ki bunları dışarıda günlük hayatımda normal bir pantolon, bir cin üstüne de e, rahatlıkla giyebilirim. Özellikle de Estonya'nın soğuğunda e, sadece bu uzun kolluğu giy, üstüne bir tane mont. Bay bay. Hadi görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.